Söz çiçeklerden açılmışken bir ayrıntı olarak şunu da belirtelim. Fulya ve Zerrin isimli çiçekler. Nereden geldi bunlar? Çünkü bunların ana vatanı Anadolu değil. Avrupa'da var bunlar. Avrupa'dan bize bu çiçekler nasıl geldi? Bunun da enteresan bir hikayesi var. Biliyoruz ki 1480 yılında Fatih Sultan Mehmet Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'ya gönderdi. Otranto'nun fethine memur etti ve o da Avlonya limanından, Arnavutluk'tan bir deniz seferi düzenleyerek Otranto'ya çıktı ve orada Apulia kalesini fethetti. Bu 1,5 yıl kadar süren İtalya fütuhatı 2. Beyazıt döneminde bırakılacak ve yarım kalmış olan Fatih'in projelerinden birisi olarak tarihe geçecek. Fakat Gedik Ahmet Paşa oradan dönerken, Otranto'dan dönerken yanında bazı bitkiler de getirdi. İşte bakın fetihlerin de böyle yan etkileri oluyor. Bu bitkilerden birisi fulya çiçeğiydi. Öbürü de zerrin ismini verdiğimiz çiçek. Bunlar Türkiye'ye Fatih Sultan Mehmet devrinde ya da 2. Beyazıt devrinde geldi ve bugün artık İstanbul'da bir semtin ismi, en çok fulya çiçeğinin bulunduğu oradaki nehir vadisinde, dere vadisinde en çok fulya çiçeğinin bulunduğu yer olduğu için oranın da ismi Fulya olarak kaldı. Bugün hala dilimizde bu Fatih zamanından kültürümüze aktarılmış olan çiçekler yaşamaya devam ediyor.